Kaldılar kaldılar. Yürütmez. Bitti. Bitti işleri bu. Onun için Bismillahirrahmanirrahim. Bu Muharrem gelen Muharrem'e kadar bize olan bir haber olduğu da efendim bu Muharrem'den gelen Muharrem'e kadar efendim Türk çökecek, Şam çökecek, Bağdat çökecek, İran çökecek, Mısır çökecek, Libya çökecek, Hicaz çökecek, Yemen çökecek, efendim Sudan
Evet. Evet.
Babama şey ben aşağıya.
çökecek, Somali efendim çökecek, Pakistan çökecek, Afganistan çökecek, Kafkaslar çökecek. Evet.
Başka idareciler mi gelecek yerlerine?
Evet.
Değişecekler mi yoksa?
Bitti bu rejimler yürümez şimdi.
Rejim.
Bitti. Bunlar enişi bulduğu için böyleydi. Bütün memleketlerde bu demokrasi dediği berbat şey bitecek. Çünkü yokuşa geldi çıkamıyor şimdi. Şimdiye kadar enişi buldu, gidiyor. Şimdi millet birbirini yiyor. Şimdi efendim iki parti var. Türk'te mesela.
Evet.
Biri o birini beğenmiyor. Öteki o birini beğenmiyor. Bunun getireceği nizam aynısıdır. Bunun üstünde durduğu nizam da aynıdır. Ne faydası var? Onun için değişecek. Şimdi demokrasi yerine hiyerarşi. Hiyerarşi yani saltanat gelecek.
Monarş. Monarş.
Saltanat bir kişi idare eder. Bunlardan 1000 kişi idare edemiyor, berbat ediyor.
Edemiyor.
Evet, bitti. Alman da çöker. Fransız çökmeye hazır. İspanya çöker. İngiliz imparatorluktur. Daha fazla salahiyetle gelecektir şey, Bu Her Majesty'den sonra yerine gelecek olan oğlu tam salahiyetle şeye gelecek, hükme gelecek. Ne parlamenı dinler, ne efendim ötekiler, lordlar, mortlar onun tarafıdır zaten. Süpürecek parlamenları. Rus zaten tebelelli oldu, sallanıp duruyor, yıkılacak.
Nerede?
Okay. Finished
Çin içinden kaynıyor.
Her şey.
Japon imparatorluktur.
Hepsi, every regime is finished.
Almost.
Oh.
Efendim, Hindistan tek olacak. Afganistan tek olacak. İran tek olacak. Yemen'deki mısır kavim gidecek. Gene imam gelecek. Efendim, Filistin meselesinde yine Orta Şark'a hükmedecek, 10 devlete hükmedecek bir sultan gelecek. Hicaz'ın hakkında günler gelen senenin Hicaz'ına kadar tebeyyün edecek onun işi de. Evet. Hasıl kelam, <laughs> dünya sallanıyor böyle. Kopacak düşecekler hepsi. Beceremediler. İdare edemediler. Demokrasiden millet memnun kalmadı. Zulüm sistemi oldu. Zulüm rejimi. Bitti işleri. Bitti işleri. Milleti aldattılar ve geçtiler. Millet baktılar ki bunlar geçmiş olan saltanattan efendim saltanatın yanına yaklaşmak nerede? Bunların ne adaleti var, ne insafları var, ne merhametleri var, ne akılları var, ne fikirleri var, ne düşünceleri var. Ne ilimleri var, ne hilimleri var. Bunların işi bitti. Millet anladı bunları. Bunlar efendim süpürüntüdür. Bunlar ayaktır. Ayak başın yerini tutamaz. Baş baş olacak. Ayak ayak olacak. Bunlar tersine yapıyordu. Demokrasi dediği başları ayak yapan sistem, ayakları baş yapandır. Hepsi de kahrolacak. Olsunlar. Hepsi de zalimlerdir. Hepsi de tükeneceklerdir. Bir tane kalmayacak. Ve minallah tevfik. Fatiha.
Asma çıkarasıcalar. Kadını rezil ettiler. Bunu İngilizceye çevir, şeye bildir.
Seçimli.
Sumul emire.
Tamam.
Korkmasın.
Tamam.
El akibetü lil muttakin. Son efendim, kuvvet muttakilerin elindedir. Bu süpürüntülerden bir tane kaldı. Hepsini süpürecek. Hepsini. Bunlar adam öldürmekten, milleti kırmaktan, ezmekten başka bunların işleri yok. Bunlar zalim ve cebabiredir. Dini saymaz, Allah'ı tanımaz, kitabını tanımaz kavimdir bunlar. Hepsini ezecek. Ya Allah sen bilirsin. İzin ver. Biz de süpürürüz. Süpürmez değiliz. Süpürürüz. Hacı Mehmet'e de izin versem süpürür orada. Ejderhadır. Biz olduk. Biz de böyle sövüp saymaya vazifemdir. Başka mübarekler ağzını kelime açmaz. Hiç açmaz. Evet. Biz de kalem kalktı derler, ondan zaten söylesin. Söyler ama doğruyu söyler diyor onlar şimdi. Mühür basar bu sözümüze. Lakin kalem kalktı ya, sövse saysa da yazılmaz. Ama hakikaten söyler derler. Hay mübarekler, hay mübarekler, şu elinizde Allah. Akşamdan sabaha, sabahtan akşama değiştirirsiniz. Yapmazsınız. Yani sonra orada bir efendim şeyh var bizim yerimizde, bize vekalet ediyor, sövüyor, sövsün. Fatiha.
Efendim bu tadilatı bir kişi, birkaç kişi mi yapacak tadilatı? Herkes kendi mi yapacak?
Efendim,
Bu tadilatı herkes her...
tabii bir böyle eskiden şeyler vardı. Muska derdi birbirine bağlı, biri patlar, ona karşısında ikincisi patlar. Onun gibi. Merhaba ya, nasıl anladın?
Ey Rabbi. Emin Allah tevfik. Senede Hacül Ekber'dir. Vaktin sahibinin Hacül Ekber'de çıkması bilinir. Bu Hacül Ekber geçerse aradan bir 7 sene daha geçmek.
Öyle mi olur?
Dünyanın 7 seneye tahammülü kalmadı. Onun için kalbim rahat oldu. Bu sene vakfe Cuma günüdür ve Hacül Ekber 70 hacılık var. Ümid ederim vaktin sahibi çıksın, tekbir çeksin.
Amin.
Ya Rabbi ya Allah, sen bilirsin, hüküm senin bizim elimizde. Bizi o fırtına içerisinde biz de aklımız başımızda değil ama ne yapalım, istemiyoruz, sevmiyoruz. Sevmiyoruz. Kötü olan şeyleri sevmiyoruz. Zulüm istemiyoruz. Zalimleri istemiyoruz. Zulme razı değiliz. Onun için öfkelenip elimizde bir şey yok. Şöyle işte. Allah bizi zalim elinde bırakmasın.
Amin.
Zalimlerden bir kişi de bırakmasın dünyada.
Amin.
Fatiha. Bağıra bağıra size uyukladık. Hadi buyurun.
Allah razı olsun efendim.
Elinizi yıkayın, siz de uyuyun.
Allah razı olsun.
Namazı kılalım, uyuyalım.